İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Cuma ve Cumartesi maçlarından bahsedeceğim. Tipik bir Cuma Cumartesi videosu olacak. Cuma günü maçlarına biraz daha misilleri düşük tutacağız. Cumartesiye güzel maçları seçmeye çalıştım. Biliyorsunuz bülten çok büyük, geniş bir sürü maç var. Onları sadeleştirmeye çalıştım. Güzel maçlar da var. Derbi var mesela. Fenerbahçe derbisi var. Trabzonspor Galatasaray'ın maçı var. Efendim güzel maçlar var. Mesela Borussia Dortmund Bayern Münih maçı var falan. Yani böyle güzel maçlar var. Hepsinden bahsedeceğiz efendim. Ama öncelikle tabii ki kanalımıza abone olursanız harika olur. Çünkü bakın 5985'te falanım. Yani bir 6000 yapalım artık şunu yani. Bir 6000 göreyim orada ben. Teşekkür ediyorum. Abone değilseniz şu an abone olursanız harika olur benim açımdan. Bir de size Fenerbahçe Trabzonspor maçı skorunu soracağım. Skor bilen bir arkadaşı da VIP canlı grubumuza alalım. Onu da söylemiş olayım. Ücretsiz Telegram grubunun adresini paylaşayım. NBA'ler başladı bu arada ve fena da gitmedik. Yani 5 kere falan paylaştım. Yani 3 defası geldi. Bir tanesinde 2 kupon paylaşmıştım hatta. O yüzden şöyle Telegram adresini şöyle paylaşayım. Kendi yorumun altına da bırakıyorum. Zaten Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratırsanız orada bulabiliyorsunuz beni, biliyorsunuz. Telegram'dan muhakkak takip edin. Oraya ara ara kuponlar veriyorum, maçlar veriyorum. Efendim o yüzden bizi oradan takip edin muhakkak. Aynı zamanda katılda neler yaptığımızı da orada paylaşıyorum. Oradan görebilirsiniz. Hani katıl performansımızla ilgili fikir almak isteyen de oradan bakabilir. Aynı zamanda topluluk sekmesinde de paylaşıyorum. Oradan da görebilirsiniz tabii ki. Şimdi gelelim arkadaşlar Cuma maçlarına. Cuma güzel maçlar var. Galatasaray Kasımpaşa maçı var mesela. <clears throat> Şöyle bakıyorum ben mesela bu maça. Yani Galatasaray bence rahat kazanacağı bir maç diye düşünüyorum açıkçası. Ama tabii Kasımpaşa Cuma gününe koymuş olmaları beni tedirgin ediyor böyle maçları. Yani şu maçı mesela cumartesi günü görsem derim ki yani 4 olur 5 olur yani. Yine öyle bekliyorum aslına bakarsanız yani. Galatasaray rahat kazanacak diye bekliyorum. <clears throat> İddaa risk yönetimi bence şu XG şeylerine bakıyor diye düşünüyorum. Yani bakıyorlar böyle hani az gollü maçları Cuma'ya koyalım. İşte erken saate koyalım. Geç saate biraz daha gollü maçları koyalım falan böyle tasarı yaptıklarını düşünüyorum ki kupada bunu da net bir şekilde gördük. Mesela bu hafta arasında kupa maçlarında da 8 seansında başlayan maçlar 2-3 gol bandında bitti. 10 seansında başlayan maçlar yine üst bitti. Yani o şeyi iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Gelelim Galatasaray Kasımpaşa mücadelesine. Galatasaray'ın Bayern Münih maçında başlangıcını hatırlayın mesela. Nasıl bir eforla, nasıl bir oyunla başladığını hatırlayın. Burada ben Galatasaray'ın yine öyle bir eforla başlayacağını, kendi saha ve seyircisi önünde baskıyla başlayacağını düşünüyorum. Öyle bir baskıyı da Kasımpaşa'nın kaldırabileceğini düşünmüyorum. O yüzden ilk yarıdan bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Yani Galatasaray ilk yarıdan kazanır. Zaten oranlar çok düşük. O yüzden ilk yarı 1'in oranı 1.35. Yani ilk yarıyı kazanır 1.35. İlk yarı 1 ve 1.5 üstü diye düşünüyorum açıkçası. O da denenebilir. Onun oranı da yazmamışım. <laughs> Siz bakarsınız ama en az 2 oran vardır diye düşünüyorum. İlk yarı düz 1.5 üstü 1.65 çünkü. İlk yarı düz 1.5 üstü de denenebilir. Açıkçası benim kafamda maçı görünce böyle 3-1 gibi 4-1 gibi skor beliriyor. İşte 2 tane Icardi atar, efendim bir tane Kerem atar. 5 tane kaçırdıktan sonra <laughs> Galatasaraylılar öyle seviyorlar. Biraz böyle heyecan seviyor Galatasaraylılar. O yüzden Kerem onlara o heyecanı yaşatıyor gerçekten. Adam çok pozisyona giriyor. Mesela bir dönem Batshuayi Beşiktaş'tayken nasıl çok pozisyona giriyordu. Sürekli direkten dönüyordu, dışarı atıyordu falan filan. Ama bakıyordun yani ligin en çok ceza sahasında topla buluşan oyuncularından biri. Kerem de o şekilde. Bence suçu topla çok fazla buluşması yani ceza sahasında. Ve tabii karşı karşıya da atamadığı falan olunca insan çıldırabilir yani. Ben de Galatasaraylı olsam Bayern Münih maçında kaçırdıklarından sonra üzülürdüm yani. Ki ilk yarıdan belki 2-3 yapabilirdi Galatasaray. Neyse gelelim, ben bu maçta açıkçası ilk yarı 1 düşünüyorum. Düzü maç sonucu 1 ve 2.5 üst 1.24 orandan. <clears throat> Ama ben 3.5 üstü olacağını da düşünüyorum. Çünkü minimum 3-1 skor bekliyorum. Kendi evinde oynadığı maçlarda gol yiyor Galatasaray. Onu biliyoruz. Kasımpaşa da atabilir. Deplasmanda şu ana kadar 7 gol atmışlar, 5 gol yemişler. Kendi evinde 10 gol atmış, 4 gol yemiş. 4 maçta Galatasaray. Yani bu açıdan baktığımızda hani istatistiksel olarak hani karşılıklı gol var üstte mümkün maçta. Ama Galatasaray kazanır bu maçı ve <clears throat> üste gider maç diye düşünüyorum. Düz bu şekilde değerlendirmek daha mantıklı görünüyor. Ama ilk yarı 1 de bana mantıklı görünüyor. İlk yarı 1, 1.35 orandan denenebilir. Evet, çok konuştuk. Hemen devam edelim. Las Palmas Atletico Madrid mücadelesi var. Las Palmas kendi evinde fena iş çıkarmıyor. Şu ana kadar 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyetle oynuyor ama ligin üst sıralarıyla henüz oynamadı. Yani Atletico Madrid, Juventus diyorum, Real Madrid falan gibi güçlü takımlarla oynamadığı için belki bu istatistikte olabilir. Atletico Madrid de gerçekten şu an ligin gizli liderlerinden bir tanesi, 25 puanda. 28 puan yaparsa Real Madrid ve Girona ile beraber liderliği paylaşıyor olacak.
O yüzden de ben bu maçta Atletico Madrid'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum ki zaten çok daha güçlü bir kadrosu var. Griezmann, Morata ikilisi harika işler yapıyorlar. Ki Atletico Madrid ilk yarılardan gol atıyor genelde arkadaşlar. Tabii ki bu maçta Las Palmas biraz daha defansif oynayacaktır ama baktığımızda Atletico Madrid'in de minimum 2 gol attığını görüyoruz her maç. Bu maçta da ben atabileceklerini düşünüyorum. Düz maç sonucu 2, 1.43 oran zaten. Bu ana tahmin olur bence. Atletico Madrid bu maçı kazanır. Maç sonucu 2 ve 1.5 üstü 1.74. Bakın bu da fena değil. Bence 2 gol atacağını düşünüyorum. Bir tık risklisi tabii ki kazanırının. 3.5 altı ve 2 de 1.99 orandan kupon gibi oran bence. 3.5 altı ve 2 olur maç. Las Palmas'ı 2-0, 3-0, 1-0, 2-0, 3-0 bu şekilde skorda denenebilir yani. Ama ben hani sanki 2-0 bitecekmiş gibi geliyor açıkçası. Evet, devam edelim. Paris Saint-Germain ile Montpellier mücadelesi var. Yine bir cuma maçı. Cuma günü biraz daha mislilere dikkat etmek lazım ama Paris Saint-Germain gerçekten son dönemde gerçekten iyi gidiyor. Hem kazanıyorlar, az gol yiyorlar desem yalan olur. Çünkü Marquinhos gittiğinden beri çok fazla açık veriyorlar defansta. Defansta bu tarz açıkları değerlendirebilecek takımlardan bir tanesi de Montpellier. Ben Montpellier'den gol bekliyorum bu maçta açıkçası. Ama Paris Saint-Germain galibiyeti bekliyorum. Daha önce de aralarındaki maçlar hep böyle gollü mücadelelerdi. Montpellier bence Paris Saint-Germain'e gol atabilir. Karşılıklı gol var. Üst olur maç diye düşünüyorum. 1.58 bunun oranı. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü de 1.40 orandan değerlendirilebilir. Mbappe de bence <clears throat> hani o işte Messi, Ronaldo şeyi geçti ya şimdi. Mbappe, Haaland, Bellingham yeni yeni oraya giriyor tabii. Henüz daha kendini rüştünü ispatlamış sayılmaz yine de. Büyük ihtimalle <clears throat> Mbappe'yi de oralarda göreceğiz. Çünkü gerçekten inanılmaz bir ritmi var. Hem milli takımda hem Paris Saint-Germain'de <clears throat> belki önümüzdeki seneye başka bir takımda görebiliriz. O da önemli olacak. Tabii ki Ronaldo'ya, Messi'ye yaklaşmak biraz zor olsa da takımın süperstarı şu an. Hakimi ona eşlik ediyor. Gonçalo Ramos var. Kolo Muani var. Dembele var. Kenardan geliyor falan. Yani çok yetenekli bir kadro Paris Saint-Germain. <clears throat> Bence bu maçı kazanacaktır kendi evinde ama gol de yiyecektir diye düşünüyorum. Yemese bile 3 tane atabileceği için 2.5 üstü ve 1 değerlendirilebilir. 1.40 orandan. <clears throat> Düz 2.5 üstü karşılıklı gol vardı 1.58. Hani Montpellier gol atar mı atamaz mı diye düşünenler almasın ama bence atar diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Gelelim Bundesliga'da Darmstadt'la Bochum'un mücadelesi var. Darmstadt geçen hafta Bayern'den 8-7 arkadaşlar, biliyorsunuz. İki tane penaltı pozisyonu var, birbirinin aynısı. Ve penaltı yok, kırmızı kart pozisyonu var. Bir tanesinde penaltı, ikisinde de penaltı olmadı bu arada.
Bayern Münih ilk yarı gol atamadı, 0-0 bitti ama Darmstadt'ın da gerçekten dönem dönem iyi oynadığını gördük maçın ilk yarısında. Bence <clears throat> Bochum'un da deplasmanda şu ana kadar, daha doğrusu ligde maç kazanamamış olması, henüz galibiyeti yok. Burada şöyle bir durum var. Şimdi Bochum 16. sırada ve geçen sene bu ligde zar zor kaldı. Darmstadt alttan geliyor ve ligde 14. sırada. Bir galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyeti var kendi evinde. Baktığımızda bu bence hani bir düşme çıkma mücadelesi, yani kendi aralarında bir düşme çıkma mücadelesi olacak. Çünkü gelecekte yani bu ligin sonuna doğru o düşme potasında kalabilecek iki takımdan bahsediyoruz. O yüzden de bu maçta ben gollü bir maç bekliyorum. Zaten Darmstadt'ın kendi evinde oynadığı maçların hepsi 2.5 üstü oldu arkadaşlar. Yani 4 maç oynadı hepsi 2.5 üst. 4 maç oynadı hepsi 3.5 üstü oldu. Bochum'un deplasmanda oynadığı 5 maçın 4'ü 2.5 üstü oldu. 5 maçın 3'ü 3.5 üstü oldu. O yüzden bu maçta mesela 3.5 üstü 2.26 orandan riskli tercihim olacak arkadaşlar. Yani istatistiksel olarak tamamen. Ama dediğim gibi yani böyle bir hikayesi olduğu için şimdi Bochum diş geçirebileceği bir rakip bence Darmstadt. Yani öyle görecektir ve öyle oynayacaktır diye düşünüyorum. Öyle oynamak zorunda. En azından puan almak zorunda. Bu da o puan mücadelesi olacak maçlardan bir tanesi bence. Darmstadt da eli armut toplamayacak. Yani onlar da atarlar ki ligin en çok gol yiyen takımlarından bir tanesi şu an Bochum. 8 gol atmışlar, 23 gol yemişler. Bu arada Darmstadt'ta 9 maçta 13 gol atmış, 30 gol yemiş. Yani karşılıklı gol varı 1.36'dan bence hani günün tahminlerinden bir tanesi olabilir. Karşılıklı gol var ve üstte 1.56 orandan bence rahatlıkla denenebilir arkadaşlar. Cuma günü maçları açısından baktığımızda. Gelelim Fortuna Düsseldorf'la bir alt lige gidelim. Fortuna Düsseldorf'la Wiesbaden. Wiesbaden. Belki de Almanca böyle okunuyordur. Wiesbaden. Onu Almanca bilen arkadaşlar söylerse sevinirim. Fortuna Düsseldorf. Düsseldorf mu acaba? Düsseldorf mu? Düsseldorf. Düsseldorf. Bak o R'yi orada biraz yiyeceksin, evet. Wiesbaden. Wiesbaden. Bence böyledir. Mesela atıyorum şu an ama muhtemelen böyle olduğunu düşünüyorum. Gelelim Düsseldorf maçına. Düsseldorf ligde ikinci sırada arkadaşlar. Kupa oynadı. Kupada da gollü bir maç oynadı. Kendi evinde oynadığı bütün maçlar neredeyse karşılıklı gol var oldu Düsseldorf'un ama çoğunu kazandı. 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyeti var. 11 gol atmış, 8 gol yemiş 6 maçta. Deplasmanda baktığımızda totalde 15 puanla 11. Wiesbaden. Deplasmanda 2 galibiyet, 3 mağlubiyeti var. 5 gol atmış, 6 gol yemiş. Bence yani 2.5 üste gidecek bir maç olduğunu düşünüyorum. Çünkü Düsseldorf'un gol yiyeceğini ama ona rağmen kazanacağını düşünüyorum.
2.5 üstü karşılıklı gol var. 1.59 oran. Ev 1.5 üst düz bak mesela Düsseldorf 2 gol atar. Bana çok mantıklı geliyor. 1.34 oran. Genelde de bu 1.34 bugün sanki 1.34, 1.36 oralar mantıklı görünüyor. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.54. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü 1.85 orandan. Bence Düsseldorf bu maçı kazanır ve maçta da 2 gol en az olur ya da 3 gol. Dediğim gibi gol yiyebilir diye düşünüyorum açıkçası. Evet, şimdi gelelim Tolgay Arslan'ın yeni takımı Melbourne City'den bahsedelim biraz. Tolgay Arslan biliyorsunuz İtalya Serie A'dan Melbourne City'ye gitti, Avustralya'ya gitti. Melbourne City ile Sydney lige çok kötü başladılar. Melbourne City geçen senenin şampiyonuydu biliyorsunuz. Çok da değerlendirdik. Hemen hemen hiç maçta yani hemen hemen yenilmediler geçen sene. Bu sene 2 yenilgiyle başladılar. 2 maçta 8 gol yediler. Hatta bir maçta 6 gol yediler Adelaide'dan. Sydney de iyi başlamadı açıkçası. Bu maçlardan önce bir hazırlık maçları var. Orada Sydney 2-1 galip gelmiş. O maçın golünü kim atmış biliyor musunuz? Tolgay Aslan. Pardon. En son Melbourne City'nin son, yani ligde attığı iki maçta bir gol atabilmiş zaten. O golü de Tolgay Aslan atmış arkadaşlar. Tolga'ya başarılar diliyoruz tabii ki Avustralya'da. Umarım orada bizi temsil eder. Ve gider gitmez de golünü atmış. Şu da güzel bir şey. Melbourne City kazanır diye düşünüyorum ben kendi evinde. Ama risk etmeyeceğim. Şu ana kadar 8 gol yemiş. 5 gol de Sydney yemiş. Karşılıklı gol var üst. Rahatlıkla denenebilir bence maçta. Ya da düz 2.5 üst. Düz 2.5 üstü 1.34. Ben evin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü ligin gerçekten hani geçen seneki şampiyonu kendi evinde Sydney'i kazanarak, Sydney'i yenerek morallenmek isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Kendi seyircisi önünde Melbourne City bir tık önde bence. McLaren'i hep söylüyoruz zaten. McLaren'in performansı önemli. Tolgay şimdi oraya destek verecek. Göreceğiz bakalım neler olacak. Avustralya Ligi'nden zamanla para kazanacağız. Şu an henüz daha ligin oturmadığını düşünüyorum. O yüzden riskli görüyorum yine de bunu. Ama 2.5 üste gider gibi geliyor bana. Evet, devam edelim. Gelelim şimdi cumartesi maçlarına arkadaşlar. Cumartesi günü Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesiyle sürekli bize haber bombardımanı yapacaklar. İşte Fenerbahçe'de şöyle olmuş, Trabzon'da böyle olmuş, Abdullah Hoca şöyle bir sistem deneyecek falan. Yani deneyeceği sistem çok belli zaten. <clears throat> Trabzonspor'un Abdullah Hoca gitmeden önce de, yani Abdullah Hoca takımın başındayken de ta o dönemden beri deplasman performansının kötü olduğunu görüyoruz. Bu sene de deplasmanda bir 5-1 Kasımpaşa'yı yendiler yanılmıyorsam. Onun dışında kayıplar. Geçen hafta da kayıplar. Yeni teknik direktör etkisine rağmen kazanamadılar ki Fenerbahçe'de makine gibi takım oldu bu sene. İşte Tadic, Dzeko, İrfan Can, Szymański, Ferdi, İsmail. Yani bu altılı inanılmaz işler yapıyorlar. Onlar çıkıyor, onların yerine gelen oyuncular, onların yerine oynayan oyuncular da aynı katkıyı veriyorlar.
Bence açıkçası Fenerbahçe bu maçın çok ağır favorisi. Yani tabii ki bir derbi mücadelesi. Sonuçta orada da Trezeguet gibi, Bakasetas, Abdülkadir Ömür gibi, Uğurcan gibi derbi oynamayı bilen, derbide ne yapacağını bilen iyi oyuncular var. İşte Mendy geldi falan. Hani sonra Nicolas Pepe var. O da fark yaratabilir diye düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin kendi sahasında bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ev 1.5 üstü 1.24 oran düz alınabilir. Bakın yurt dışından bunu bir tık daha yüksek alabilirsiniz. O yüzden öneriyorum. Bunun yanına mesela iki tane daha ev 1.5 üstü alacağım bir sonraki maçlardan. Onlarla beraber bir kupon yapılabilir. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü bekliyorum. En az 2 gol atacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Ve Trabzonspor'da karşılık verirse zaten rahatlıkla 2.5 üste gider. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü olabilir ama maç sonucu 1 ve 2.5 üstü bana mantıklı geliyor. Fenerbahçe'nin 3 gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ev 2.5 üstü 1.95 oran, riskli tercihim. Ama dediğim gibi maç sonucu 1 ve 2.5 üstü denenebilir. İlk yarı en çok korner Fenerbahçe denenebilir. Trabzonspor'un daha kapanarak oynayacağını düşünüyorum açıkçası. Onu da göreceğiz bakalım. <clears throat> Abdullah Hoca şapkadan tavşan çıkarabilecek mi? Gerçekten işi zor. Evet, gelelim Almanya Bundesliga'da Mainz-Leipzig mücadelesine. Leipzig'i zaten sürekli anlatıyorum arkadaşlar. Geçen hafta da Köln'ü yendiler 6-0. Tabii ki kırmızı kartının da faydası oldu. Leipzig'in şu ana kadar bir tek Leverkusen'e kaybettiğini söyleyelim. Mainz kendi evinde bir beraberlik 3 mağlubiyetle devam ediyor ve çok kötü bir performans gösteriyor bu sene. Henüz galibiyeti yok yanılmıyorsam onların da. Bence evde oynadığı 4 maçın 3'ü 2.5 üstü olmuş. Bu maçta da mesela deplasman 1.5 üstünü 1.39'dan açmışlar. Çok güzel oran bence. Deplasman 1.5 üstü çok mantıklı. Onu kenara koyalım, ana tahmin olsun. Leipzig 2 gol atar. Ne dedik? Leipzig 2 gol atar. Fenerbahçe 2 gol atar. Bunları aldık bir kenara. <clears throat> Bence 2 golden fazlasını bile atabilir Leipzig. Maç sonucu 2 ve 1.5 üstü 1.59 oran. Bence kazanacaktır bu maçı. <clears throat> 1.59 oran. Bu da ana tahminlerden biri olabilir. 2 ve 2.5 üstü de 1.94 orandan denenebilir arkadaşlar. Bir tık daha riskli kuponlarda. Dediğim gibi ev 1.5 üstü maçın ana tahmini olur. 1.39 oran gayet tam böyle sınırda bir oran bence. Diyelim gelelim Hoffenheim'le Leverkusen mücadelesine bakın. Burada da Leverkusen 1.5 üstü atar alacağım. Üçünü birleştireceğim. Yani Fenerbahçe 2 atar, Leipzig 2 atar, Leverkusen 2 atar diye düşünüyorum. Leverkusen şu ana kadar bir beraberlik aldı biliyorsunuz. Ligde geri kalan bütün maçlarını kazandılar. Ve Hepsinde de en az 2-3 gol atmayı başardılar. Hoffenheim'de ligin aslına bakarsanız iyi takımlarından biri. Ligde 6. sırada yanılmıyorsam Leipzig'in aşağısındalar. Ama Leverkusen'e direnebileceklerini düşünmüyorum. Leverkusen yedekleriyle oynadı hafta arasında kupa maçında. Yine 5-2 kazandı. Burada da yine gol yiyebilir mi? Evet, bence Leverkusen hani gol yeme sorununu çözemiyor bir şekilde. Hoffenheim'de bence o golü atabilecek takımlardan bir tanesi Leverkusen'e. Ama deplasman 1.5 üstü 1.23, bunu aldık zaten, kupon yaptık. 1.23, 1.24, 1.30, 1.39 zaten 2 civarı bir oran yapar. İlk kuponumuz bu olsun. Maç sonucu 2 diye düşünüyorum. 2 ve 1.5 üstü ya da 2 ve 2.5 üstü gollü maç bekliyorum açıkçası. Maç sonucu 2 ve 2.5 üstü 1.70 orandan denenebilir. Dediğim gibi isteyen deplasman 1.5 üstü de alabilir. Bu maçta riskli olarak arkadaşlar, riskli tercihlerimden bir tanesi, yani sürpriz tercihim 4.5 üstüne gitmesi. Hoffenheim maçlarında bunları görüyoruz çok. Leverkusen de zaten ortalama 2.5 üstü gol atıyor ve gol de yiyor. Ben açıkçası burada hani bir 4-1, 4-2 falan böyle skorlar bekliyorum ya da 3-2 falan gibi. O yüzden 4.5 üstü de 2.48 orandan bu maçta denenebilir sürpriz kuponlara diyelim ve devam edelim. Gelelim Manchester City ile Bournemouth mücadelesi var. Bournemouth'un deplasmanda oynadığı maçların çoğunun 3.5 üstü olduğunu söyleyelim arkadaşlar. 4 maç oynamış, 3'ü 3.5 üstü olmuş. Yani deplasmanda gol yiyorlar. Gol atabiliyorlar da bu arada. Ama kendi evinde Manchester City bence bu maçı rahat kazanacaktır. Hem de şöyle bir özelliği var bu maçın. Tottenham Chelsea ile oynayacak. Tottenham lider biliyorsunuz. Arsenal'de Newcastle United deplasmanına gidecek. O yüzden burada Manchester City bu maçı kazanır ve diğer takımlar puan kaybederlerse, ki kaybetme ihtimalleri var yani, riskli maçlar oynayacaklar. Bu maçı riske atmaz bence Manchester City rahatlıkla. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de Young Boys geliyor galiba onlara. O yüzden öyle bir sıkıntı yaşayacaklarını sanmıyorum. Maç sonucu 1 ve 3.5 üst, maç sonucu 1 ve 2.5 üst şeklinde değerlendirilebilir. Handikaplı kazanır değerlendirilebilir. İlk yarı 1, ilk yarıda kendi evinde oynadığı maçların hepsinde ilk yarıları kazandı Manchester City. Ki Bournemouth'a karşı da ilk yarıyı kazanırlar diye düşünüyorum. Bournemouth'ta 2-1 yenildi Liverpool'a kupada biliyorsunuz kendi evlerinde. Deplasmanda da bir beraberlik 3 mağlubiyetleri var. Şu ana kadar galibiyetleri yok. O yüzden maç sonucu 1 ve 3.5 üst ya da düz 3.5 üst mesela 1.59 oranmış. Hani bir tarafta ama açıkçası ben 1 ve 2.5 üst. İlk yarı 1 ve 1.5 üst 1.82 bu da denenebilir diye düşünüyorum. Ama sanki maç sonucu 1 ve 3.5 üst mantıklı geliyor bana arkadaşlar. <clears throat> Evet, devam edelim.
Hamburg'la Magdeburg'un mücadelesi var. Gollü maçlardan yola çıktığım için böyle gidiyorum arkadaşlar. Hamburg kendi evinde 5'te 5 ile devam ediyor. Magdeburg'la da aralarında şöyle ilginç bir şey var. O yüzden aldım bu maçı açıkçası. Yani biraz böyle sürpriz kupona ek olsun diye aldım. Hamburg'un yeneceğini düşünüyorum maçı. 2-1 gibi, 3-1 gibi aslında beklentim o şekilde. Ama şöyle bir durum var. Kendi aralarında oynadıkları son 3 maçta şöyle skorlar var bakın. 3-2, 3-2, 2-1 ve hepsini Magdeburg kazanmış. Şimdi burada Hamburg beni genelde yatıran bir takımdır. Yani ne zaman alsam ya kaybeder ya berabere kalır. Ya da işte atıyorum 3.5 üstü alırım, 2.5 üstü altı, 2.5 üstü gelir falan. Beni yatırır genelde. Burada da ona fırsat vermeden bu maçın 4.5 üste gideceğini düşünüyorum. Bu maçın 4.5 üstü 4.5 üstü 2.58 oran. Bununla Hoffenheim maçının 2.48'ini bir kupon yapacağım birleştirerek. Bu şekilde riskli bir kupon elde etmiş olacağım arkadaşlar. Ama dediğim gibi maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.48 oran. Düzü bence bu. Ya da Hamburg 2 gol atar. Öyle böyle yese bile 2 tane gol atar diye düşünüyorum açıkçası. Kendi evinde şu ana kadar 3 gol yedi çünkü. İyi de gidiyor. 5'te 5 yapmış. Düz kazanır falan, o şekilde de alınabilir ama Magdeburg'da geçiş hücumunu iyi oynayan takımlardan bir tanesi bir tane gol bulur diye düşünüyorum. O yüzden 3-1, 4-1, 3-2 bunları görebiliriz bu maçta. Denenir diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Bu maçı da kenara bıraktıktan sonra Milan Udinese mücadelesine gelelim arkadaşlar. Milan bence bu maçı rahat kazanacak diye düşünüyorum. Kendi evinde iyi bir performansı var. 3 galibiyet 1 mağlubiyetle oynuyor. Kendi evinde. Udinese deplasmanda 4 beraberlik 1 mağlubiyetle oynuyor ama bu beraberlikleri ligin ilk 5 sırasında olan takımlara karşı değil. Mesela Juventus'a yenildiler, Fiorentina'ya yenildiler, Napoli'ye yenildiler. Bence Milan'a da deplasmanda yenilirler. Hatta ilk yarıdan ben Milan'ın kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstü 1.50 oran arkadaşlar. İlk yarı 1, 1.74 oran. Düz maç sonucu 1 de 1.29 oran. Yani yurt dışından bir tık daha yükseğe alabilirsiniz bunu. 1.50 civarından falan değerlendirilebilir. O yüzden Milan maçını kazanır. Düz de denenebilir yani kuponlara öneri olarak. Gelelim Dortmund Bayern Münih mücadelesine. Bir derbiyle açtık. Başka bir derbiyle kapatalım. Ya kapatmadan önce bir maçım daha var. Dortmund Bayern Münih mücadelesinde arkadaşlar son 8 maç 3.5 üstü oldu. Karşılıklı gol var oldu, üst oldu. Bu maçta da yani iki takımın da ben zorlanacağını düşünüyorum açıkçası. Dortmund biraz daha böyle hedef maçlarda Daha defansif oynayarak, defansif kurguyla oynayarak maçı tutmaya çalışıyor. Newcastle United maçında bunu çok iyi başardılar. Geçiş hücumundan bir gol, daha geçiş hücumundan da değil hatta baskıyla bir gol buldular. Sonra kapandılar ve gol yemediler. Ama Bayern Münih'e karşı bunu yapabilirler mi emin değilim açıkçası. O yüzden maçta 2.5 üstü karşılıklı gol var. 1.28 orandan bence denenebilir. Ben açıkçası Bayern'in kazanacağını düşünüyorum. Bayern böyle maçları oynamayı çok iyi bilen bir takım. Tek sıkıntı başında Tuchel'in olması. O yüzden taraf almayacağım. Yani Bayern kazanır, normal şartlarda kazanır ama Tuchel olduğu için Dortmund kazanabilir arkadaşlar. Öyle düşünüyorum açıkçası. Son 8 maç 3.5 üstü olmuş. 3.5 üstünün oranı 1.61. Neden olmasın? Riskli tercihim, daha doğrusu maça tercihim bu olacak arkadaşlar. 3.5 üstü 1.61 ya da karşılıklı gol var ve üst düz bu şekilde değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Evet, bir maçım daha var. Bunda da şöyle bir klişe var. Lozan'la Lugano hafta arasında kupada karşılaştılar. Açıkçası ben karşılıklı gol var vermiştim maça. Bu maça da yine karşılıklı gol var vereceğim. Lozan kırmızı kart gördü. Kırmızı kart görmesine rağmen iki topu direkten döndü. İki tane net gol pozisyonu kaçırdı. Ama 4 gol yiyerek maçı kaybetti kupada. Kupada kaybeden ligde kazanır. Genelde öyle olur. Lugano'nun da Avrupa Kupası maçı var. Belki bir rotasyon görebiliriz. Lozan maçında karşılıklı gol var. Üst bekliyorum. Lozan'ı kazanmaya daha yakın görüyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstü 1.54 orandan değerlendirilebilir. Lozan Lugano maçında İsviçre'de diyelim ve videonun sonuna gelelim. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şu 6000 rakamını artık görelim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Değilseniz de hani arkadaşlarınıza falan söyleyin. Bakın arkadaşa destek olacağız falan diye. Şunu 6000'e tamamlayalım. Ben de size teşekkür edeyim. Aynı zamanda dediğim gibi Fenerbahçe Trabzonspor maçı skorunu da yorumlarda belirtirseniz ben de size bilen bir arkadaşı VIP canlı grubumuza alırım diyeyim ve son dönemde kimsenin skor bilemediğini de söyleyeyim arkadaşlar. O da ilginç bir ayrıntı hakikaten. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşürüz.